Almanya'daki veya Almanya'ya yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört Eylül'de gelebilecek mucizevi canlara ve herkese selam olsun. Size çok güzel bir haberim var canlar. Hey Sen Bir Mucizesin kitabımız biliyorsunuz artık Haziran ayından beri Recep Özer Akademi nokta com web sitemiz üzerinden tüm dünyaya satışta. Kitap şu an Almanya'da, Azerbaycan'da, Avustralya'da, Kanada'da, Türkiye'de, dünyanın farklı yerlerinde okunuyor. Çok mutluyuz ve imzalar ve söyleşiler yapmaya başladık aylardır. Farklı farklı şehirlerde yaptık. Şimdi sıra Almanya'da. yirmi iki Eylül Cuma akşamı Frankfurt'ta akşam yedi ile dokuz arasında sizinle Hey Sen Bir Mucizesin kitabımızın imzası ve söyleşisinde buluşacağız. Eğer kitabın varsa getirebilirsin, imzalayabilirim. Eğer kitabın yoksa şimdi hemen sipariş verebilirsin. Bir hafta içerisinde aşağı yukarı Almanya'ya gönderebiliyoruz. Tüm dünyaya gönderebiliyoruz kitabımızı. Ya da kitabın yoksa o gün e, imza ve söyleşi sırasında da kitap satışımız olacak. Hey Sen Bir Mucizesin kitabımızı da edinebilirsin. Biliyorsunuz e, kitabımızın özelliği mobil uygulamalı olması ve mobil ile ilgili de çok güzel bir haberimiz var. Artık Android'de zaten yayındaydık. App Store'da da yayına girdik. Telefonunuz Android'de olsa, Apple'da olsa lütfen şimdi Play Store'a ve App Store'a girin. Hey Sen Bir Mucizesin mobil uygulamamızı indirin. Dilediğinizce, gönlünüzce kullanın. Hemen girişte bir tanıtım videosu göreceksiniz. İçeriklerle ilgili de bilgimiz var orada. Mobili nasıl uygulayabilirsiniz, yaşamımıza en çok katkı nasıl alabilirsiniz diye çok güzel alanlar açacağız birbirimize, neler mümkün. Ee, aynı zamanda Almanya'ya ben iki bin on dokuz yılından beri geliyorum. Farklı farklı şehirlerde seminerler verdim. Ee, hep Access Bars ve Access Facelift seminerleri için, yüz yüze sizinle buluşmak için geliyorum. Bu defa da yirmi üç Eylül'de Frankfurt'ta, yirmi dört Eylül'de Stuttgart'ta Bars seminerlerimde buluşacağız. Daha önce Köln'de, Hamburg'da, Berlin'de, Mannheim'da, e, Münih'te, farklı farklı birçok şehirde yaptım. Frankfurt'ta da yaptım, Stuttgart'ta da yaptım. Bu defa enerji buraya aktı. Cumartesi Frankfurt'tayız, pazar günü de Stuttgart'tayız. E, ne yapacağız? Bars seminerlerim olacak. Bars dediğimiz olay şudur. Access Bars, hepimizin kafasında otuz iki tane bar var, istasyon var ve bu barlarda, istasyonlarda tüm yaşamımızı yöneten bakış açılarımız var. Ve biz kafamızdaki bu otuz iki noktaya dokunuşlar yaptığımızda bütün yaşama dair bakış açılarımızla ilgili çöpler silinmeye başlıyor. Sonsuz varlığımıza hizmet etmeyen bakış açıları silinmeye başlıyor. Kafa boşalıyor, dinginleşiyoruz, rahatlıyoruz, travmalar temizleniyor. Hemen ilk seans itibariyle ki seminerde iki seans vereceksiniz, iki seans alacaksınız. Toplamda dört seans deneyimleyip kuş gibi hafifleyeceksiniz. Hemen ilk seans itibariyle zaten o hafiflik, kolaylık, neşe, ihtişam, boşluk, dinginlik, hemen bunu deneyimleyebiliyorsunuz. Bu anlamda çok kıymetli bir öğretidir. Access'in araçlarını zaten sürekli paylaşıyorum, biliyorsunuz artık neler mümkünlerdir, bundan daha iyi nasıl olurdur, hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Yine bu araçlardan bahsedeceğiz. Başka başka araçlarımız da olacak. Onun haricinde dokümanlarımız olacak, baş şemalarımız, kitapçıklarımız olacak ve bu sihirli otuz iki noktayı hem kendimizde hem de herkeste çalıştırabilecek, temizlikler ve arınmalar yapabilecek hale geleceğiz.
Bitiminde uluslararası onaylı uygulayıcılık sertifikamız oluyor. Bars Almanya'da tanınan bir öğreti. Çünkü Amerika kökenli ve tüm dünyada yayılmış olan bir öğreti olduğu için sertifikamızın da uluslararası onaylı uygulayıcılık geçerliliği var. Yani yurt dışı tarafından, özellikle Almanya tarafından da tanınan bir sertifikadır. Sertifikadır Access Bars. yirmi üç Eylül'de Frankfurt'tayız, yirmi dört Eylül'de Stuttgart'ta, yirmi beş Eylül'de talebe ve enerjiye göre de Stuttgart'ta yine Access Facelift açabilirim diye bir enerji açtım. O da enerjetik yüz germe dediğimiz bir olay. Onun da enerjisi muhteşem. Yine Access'e ait olan bir öğreti. O da bedenimizdeki yargılardan özgürleşmeye ve hafiflemeye, rahatlamaya yarayan bir öğreti. Bakalım bu Almanya turunun hepimize hediyeleri nelerdir? Ben çok heyecanlıyım bu tur için. En son çünkü Ocak'ta gelmiştim. Oğlum Rüzgar'la beraber yapmıştık turumuzu. E, bu defa şimdi bir altı yedi ay, sekiz ay ara verdik. Şimdi aktı enerji. Çünkü araya kitap girdi, kitabın doğum süreci girdi. Onunla ilgilendim. Şimdi bakalım bize Almanya'nın hediyeleri nelerdir? Bizim Almanya'ya hediyelerimiz, katkılarımız nelerdir? Bilince hediyelerimiz nelerdir? Bu soruları da buraya bırakalım, enerjiyi açalım bakalım. Katılmak isterseniz ekibime ulaşabilirsiniz. Hem imza günü için hem de eğitimlerimiz için sıfır sekiz yüz elli üç yüz yedi yetmiş dokuz yetmiş dokuz numaradan. Katkı olsun, mucizeler aksın.